Merhabalar, hoş geldiniz. Kanalıma destek veren herkese çok teşekkür ederim. Sizler için güzel bir kahve falı hazırladım siz değerli izleyenlerim. Umarım keyfinizi yerine getirir. Beklediğiniz haberler bir an önce gelsin inşallah. Hepinize hayırlı, huzurlu bir gün diliyorum. Kimi izliyorsa onun niyetine gelsin. Siz değerli izleyenlerim, Hanzade ile Kahve Falı, Aden ile Kahve Falı kanallarımı takip edebilirsiniz. İkisi de benim kanalım arkadaşlar. Yorumlarınız, beğenilerinizle beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Şöyle bir kim izliyorsa onun niyetine gelsin. Aksıracağım <laughs> arkadaşlar, aksıramadım. Kahvenin telveleri biraz beni böyle bir tokatladı diyebilirim. Kolektife niyet alarak açıyorum arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Bir sıkıntınız var arkadaşlar. Bir şeyin böyle sizin üzerinizde büyük bir etkisi var arkadaşlar. Bunu fazlasıyla kafanıza yormuşsunuz, düşünmüşsünüz. Sanki böyle <clears throat> bir işin içinden çıkamaz bir hale geldiğiniz gözüküyor arkadaşlar. Uzanmış böyle toplanmış. Bunun için biraz zamana ihtiyacınız var. Doğru düşünmek istiyorsunuz ama böyle çok fazla emek verdiğinizde yorulduğunuzu kafanız dolu çıkmış ama bu işin üstesinden geleceksiniz. Güzel bir iletişim sağlayacağınız, ortak karar alacağınız biri var burada. Burada inatçı, sanki böyle sizi tüketmiş. Böyle ayakları önünde böyle çok inatçı birisi. Bu kişi bir türlü böyle dengesi yerinde olmayan birine benziyor. E harfi çıkmış bir yerde arkadaşlar. İsminde, soyadında olabilir. Bir yerde L var. Adına soyadına bakın. Bu kişi sizi çok tüketmiş ama ben burada böyle çok güzel bir çiçek görüyorum. Sizin için parlak güzel bir süreç var. Umudunuzu kesiyorsunuz ya da bu kişiyi çok seviyorsunuz ya da istediğiniz sanki böyle hadımı hamleyi yapmıyor. Belki platoniksiniz, belki eşiniz ama yani böyle diriteceksiniz. İstediğinizde yapmaya hazırlanıyorsunuz. Artık biraz daha sırtınız geride direniyorsunuz arkadaşlar. Sizin için zor bir şey değil. Siz geçmişi biraz fazla sırtlanmışsınız. Şu an emek vermek için de böyle gözünüzde bazı şeyler büyüyor. Kafanız çok dolu. Bir eşe emek veriyorsunuz. İşle ilgili bir uğraşınız var. Toplu bir ortam var. Sürekli böyle koşturmaca halinde çıkmışsınız ama bu işte de hak ettiğiniz yerde değilsiniz ya da hak ettiğiniz parayı alamıyorsunuz. Yani böyle biraz kafanız dağınık, belki ait olmadığını düşünüyorsunuz, belki gitmek için bir çabanız var ama şu an için çok erken. Ama şunu da söyleyebilirim, kocaman bir Güzel bir şapka var. Yani bu sizin makamınızın büyümesidir. Daha da böyle işle alakalı önünüze farklı bir seçenek. Bir itibarınızda daha biraz daha bir artma, bir konumunuzla ilgili bir güçleneceksiniz. Bir A, U, İ harfi var. Size bir yol gösterecek ya da beklediğiniz bir haberle ilgili bir kapının açılacağı gözüküyor arkadaşlar. Yalnız burada bir çift başlı biri görünüyor. Bir vücut, iki kafa çıkmış. Yani bu kişinin aslında size karşı böyle bir düzenbaz birisi var. Bu bir bayan olarak gözüküyor. Yani iki başlı olması arkadaşlar böyle konuşurken yani size farklı konuşuyor, başkasına farklı konuşuyor. Biraz iki yüzlü davranan birisi. Böyle hafif toplu bir bayan. Orta yaşlarda gözüküyor ama siz bu insana karşı böyle çok uyanık olacaksınız. Yani arkanızdan sanki böyle bir konuşmalarını, bir şeyini böyle çıkartacaksınız ortaya. Bu insana karşı da böyle biraz kırgınlığınız ya da içinizde vesvese oluşmuş ama üstesinden geleceksiniz. Yani şu an size karşı biraz geride gözüküyor. İ harfi var. İsminde soy isminde olabilir. Yani böyle arkanıza almışsınız zaten. O iki başlı olan kişi önünüzde duruyor. Ama siz bunu yaptıklarının farkına varmaya başlayıp hareketlerinizi, tavırlarınızı değiştireceksiniz. Biraz daha böyle bir kararlı hale geleceğinizi görüyorum arkadaşlar şu an içerisinde. Yalnız burada böyle iki kişiyi bir köşeye dalmış gibi görüyorum. Ya bir kavuşamama var. Aşağıda sanki böyle erkeğin ayağının altında bir yüzük görünüyor. Sizlerle izleyenlerim. Ya biraz böyle sanki size sahip çıkamamış ya da biraz böyle güçsüz kalmış bir süreçte gözüküyor. Ya bu yüzük atıldı ya bir de bir türlü sizi bir araya getirmiyorlar. Çünkü burada ikinizin de birbirini sevdiğini, birbirinden hoşlandığını görüyorum ama böyle bir gurur yapan bir taraf var. Fakat bir ikinizin de böyle bir köşeye dağıldığı gözüküyor. Ama bu kişinin biraz hataları var. Bu erkeğin hataları var arkadaşlar. Yani şu an baktığımda Ü harfi var. Belirgin arkadaşlar. Bir yerde böyle S harfi çıkmış. İsminde soy isminde olabilir. Yalnız bu kişi çok pişman. Biraz böyle boynu bükük kalmış arkadaşlar.
Üçlü bir tarihte tekrar planınız harekete geçecek arkadaşlar. Yani mahcubiyet olabilir ya da belki hatalarının farkına vardı, insanları yüzünden anladı ama bu sizin içinizde bir ukde kalmış. Bu yüzükle ilgili bir planlarınız gözüküyor tekrardan. Bir konuşmayla gelecek arkadaşlar. Böyle dolu dolu ben sizi bitirmediğini, hala gönlünün olduğunu istediğini görebiliyorum. Bir savaşın içindesiniz ama bu savaşın galibi de siz olacaksınız. Biraz daha kararlı, dimdik çıkıyorsunuz. Yani kimseyi de takmayacağınız bir sürece gireceksiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bir tane çok güzel yonca var burada. Çok net bir şekilde bir şeyi çok umut ediyorsunuz. O kadar çok dilemişsiniz ki bu sizin aşk hayatınızla ilgili bir durum bence. Kozal, şöyle yonca aileyi, şansı, bereketi temsil eder. Bir şeyi çok böyle yürekten dilemişsiniz. O kadar güzel görünüyor ki ben önünü çok da açık gördüm. Bu sizin için ciddi bir ilişki olabilir ya da bir teklif gelebilir. Hayalini kurduğunuz durumla alakalı gelişme olabilir. Siz değerli izleyenlerim. Bu yoncanın aslında ciddiyetle ilgili kapılarınız açık. Artık sizin de kalp gözünüz güzel görünüyor. Temizsiniz, önünüz ferah. Artık yani bir şeyler hızlanmaya başlayacak hayatınızla ilgili. Ben böyle dertlerinizin sırtınıza attığınızı görüyorum. Kafaya taktığınız bir hastalık olabilir ya da bir şeyden böyle şüphe ediyor olabilirsiniz. Bu ara çok kuruntu yapmışsınız. Sağlık konusunda da endişeleriniz, kaygılarınız var ama atlatacaksınız. Yani böyle bir mide sorununuz da olabilir. Yol ayrımına düştüğünüz bir durum var. Bu kafaya taktığınız bir durum da var. Kendinizi böyle bir daraltmışsınız. Böyle planlarınız da güzel bir şekilde işlemeye başlayacak. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Burada da birisiyle bir konuşmanız var. Çok bilge biri gibi. Yani böyle güzel bir yol gösterici ya da donanımlı birisinden bir fayda göreceksiniz. Yani bu iş kapısıyla ilgili olabilir. Eğitim alanında yolunuzu açacak biri olabilir. Eğitmen olabilir. Üniversiteyle, okulla bağlantılı bir şey olabilir. Yani size çok güzel bir yol gösterecek. Gerçekten onu dinlerseniz de böyle babacan birisine benziyor. Güzel bir şekilde önünüzü açabilir. Bu kişiyi gerçekten dinleyin. Size bütün kapıları açmaya başlayacak arkadaşlar şu an içerisinde.
Birine böyle bir şey mi verdiniz? Alamıyorsunuz. Yani peşine düşüyorsunuz. Burada bir böyle birinin peşindesiniz ama bu kişi sizi oyalamış, bir para olabilir, bir vaat olabilir ya da siz unuttunuz, tekrardan peşine düştünüz ama böyle kızgınlığınız da çok çıkmış, parasal yönde de olabilir bu. Vaatlerini getirememiş yerine burada peşine düşüyorsunuz. M harfi çıkmış. Çok sinirlisiniz ona karşı. A, N de var. Uğraşlarınız boşa çıkmayacak. Çok yakın ve kısa vade içerisinde çözeceksiniz. Ben burada görebildiğim kadarıyla bir 6 gördüm. 6 vade içerisinde bu alacak paranız olabilir ya da işinizin peşine düştüğünüz bir durum olabilir. Bunu halletmeye çalışacaksınız. Çok çalışkansınız. Bu aralar hiç böyle ara vermiyorsunuz. Sürekli böyle bir atak halinde, koşturmaca halinde çıkmışsınız. Ama başarılı da olacaksınız. Emek verdiğiniz şeylerde de üzerinden güzel bir şekilde geleceksiniz. Güzel temiz niyetiniz de var. Temiz bir gözyaşı dökeceksiniz. Dileğiniz olacak. Yolu açılmış. Çok şartlamış, koşullandırmışsınız kendinizi. Bir şeye çok odaklısınız. Sürekli o konuda düşünüyorsunuz. Kafanız böyle karışık çıkmış. Düşünmekten yorulmuşsunuz. Diyen ben bu işin içinden nasıl çıkarım ya da yanlış mı anlıyorum dediğiniz bazı şeyler var. Ama böyle bir iki nokta gözüküyor önünde, iki aşama ya da iki nokta var. Aşacaksınız. İki hamle de olabilir peş peşe. Yani devamı gelecek bir şey var. Atlatacaksınız. Biraz konuşmalar var arkadaşlar çevrenizde. Ve sanki böyle çevrenizde birisi gelmiş gitmiş ama ortalığı da bulandırmış, sizinle uğraşmış arkadaşlar. Hanenizde toplu bir bayan var. Böyle gelmiş ama gelir gelmez de sanki böyle bir huzurunuz bozulmuş, dengenizi bozmak için geliyor bu kişi. Bu kişinin arkası biraz sıkıntılı. Yani kendisinde psikolojik problemleri var. Ya da size biraz böyle laf dokundurabilir, iftira şeklinde olabilir. Bilmiyorum ama psikolojik açıdan pek iyi gelmedi. Ama takmayın ve gözünüzde dört açın arkadaşlar. Burada bir konu var arkadaşlar. Haber, müjde alacaksınız ama yani size böyle bir durduran bir şey gözüküyor. Beklemişsiniz, beklemişsiniz. Sanki böyle bir şeyin olmasını istemişsiniz ama bu müjdeyle gelecek arkadaşlar. Size çok hızlı bir şekilde gelecek. Yani bu haberle de içiniz çok açılacak. Aşk hayatınızla ilgili hissediyorum. Yani seviniyorsunuz. Önümüzdeki hafta içerisinde arkadaşlar belirgin bir P gördüm.
Bir perşembeye bakın siz değerli izleyenlerim, falım zamansız zamana karşı sizin için böyle çok güzel bir konuşma, bir anlaşma gelecek, bir teklifle karşı karşıya kalacaksınız. Buna da çok sevineceksiniz. İçiniz böyle bomboş, tabaktan attığınız bütün sıkıntıyı, kafanızı yoran ne varsa artık böyle biraz daha rahat bir hafta, önümüzdeki günlerde biraz daha ferah çıkacaksınız. Bir erkeğin bir işi olacak arkadaşlar. <clears throat> Böyle iki kişi bir araya gelmiş, bir işi çözmüşler. O erkeğin arkası o kadar hayırlı ve güzel görünüyor ki arkadaşlarım burada. Bir R harfi var isminde, soyadında. Yani bu belki babanız, abiniz, belki eşiniz. Bu kişinin işi çözülecek ve yolu çok açık. Siz değerli izleyenlerim. Güzel bir şekilde çözülecek bir iş arkadaşlar. Ben önünü ferah görüyorum. Sıkıntısız bir şekilde atlatıp gidecek ve yoluna bakacak arkadaşlar. Sizin de hanenizde büyük bir huzur var. İnşallah önümüzdeki günlerde rahatlarsınız. Güzel haberler gelir. Bana da yazarsınız. Her şey umarım yoluna girer. Yolundadır. Güzel haberler sizlerle olsun. Rabbime emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.